Faaliyetimizi bu sınırlar altında yapamayız. Doğru olmaz bu. Zaten kullandığımız basamaklar bir sonraki basamaklar. Halkın giriş çıkışını engelleyen bir durum söz konusu değil. Kaldı ki biz bunu zaten garanti ediyoruz. Kamu kurumunun işleyişini ya da kamusal düzeni aksatmayacak barışçıl bir basın açıklaması yapacağız. Bir gösteri yapacağız.
Peki, peki bak, e, bunun müzakeresini yapacak olan kişi karşında ben olmama rağmen ben de
Ama biz de, ben de o zaman size şunu anlatayım, izah edeyim.
biliyorsun. Bak eğer bak eğer görüşmek
Siz de bu talimatı veren yok. Biz kimseyle görüşmeyeceğiz. Neden görüşmeyeceğiz? Çünkü biz dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın, anayasadaki sendika kurma hakkının ve toplantı gösteri yürüyüşleri kanunun verdiği hakkı kullanmak için buradayız. Şu anda bu hakkı sınırlandıran kimse bence size bu talimatı ya da birimlere, emniyet birimlerine bu talimatı verenlerle bu meseleyi sizin çözmeniz lazım. Bizlik bir konu yok. Şu an iş yerine, bir sendikal iş yerine girişin önünde emniyet güçleri engel. Biz bu engeli